Kavrama testi 1 ile başlıyoruz. Birinci soru. Aşağıdaki büyüklüklerden hangisi türetilmiş bir büyüklüktür? Şimdi 7 tane temel büyüklüğümüz vardı. Kısa muz diye kodluyorduk hatırlarsan. Bu kısa muzdaki yani temel büyüklüklerin dışında kalan büyüklükler türetilmiş büyüklüktür. Burada ışık şiddeti, zaman, sıcaklık ve uzunluk temel büyüklüktür. Hız ise türetilmiş bir büyüklüktür. Bu arada temel büyüklüklerin hepsi aynı zamanda skalerdir. Bunu da unutmayalım. Türetilmiş büyüklükler skaler de olabilir, vektörel de olabilir. Burada hız vektörel de hatırlarsan. İkinci sorumuz. Aşağıda verilen büyüklük ve SI birim sistemindeki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Şimdi uzunluğun birimi metreydi. Bu doğru. Zamanın birimi saniyedir. Elektrik akımı amper. Sıcaklık Kelvin. Fakat ağırlığın birimi kilogram değildir. Kilogram kütlenin birimidir. Ağırlığın birimi Newton'dur. O yüzden E seçeneği yanlıştır. Üçüncü sorumuz. Ölçme aracı ile ölçülen büyüklük eşleştirmeleri aşağıdaki gibidir. Buna göre bu eşleştirmelerden hangileri doğrudur? Uzunluk mezura ile ölçülebilir. Kütle dinamometre ile ölçülmez. Dinamometre ile kuvvet ölçülür. Bu yanlıştır. Kütle arkadaşım eşit kollu terazi ile ölçülür. Ampermetre de sıcaklığı ölçmez. Ampermetre akım şiddetini ölçer. Sıcaklığı ölçen alet dinamometredir. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Yani 2 ve 3 yanlıştır. Dördüncü sorumuz. Aşağıda verilen büyüklüklerden hangisi fizik bilimindeki temel büyüklüktür? Neydi? 7 tane temel büyüklüğümüz vardı. Kısa muz diye kodlamıştık. Burada kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk, zamandı. Temel büyüklüktür diyor. Bakıyorum. Kütleyi hemen görüyorsun. Diğerleri temel değil, türetilmiş büyüklüktür arkadaşlar.
Beşinci sorumuz. Aşağıda verilen büyüklüklerden hangisi vektörel büyüklüktür? Vektörel büyüklükle skaler büyüklük arasındaki fark neydi? Skaler büyüklükler sadece sayı ve birimle ifade edilen büyüklüklerdi. Vektörel büyüklük ise sayı ve birimin yanı sıra yön belirten. Yani en önemli faktör burada yön. Yön olması lazım vektörel büyüklükler. Hangisinin yönü vardır? Burada ağırlık biliyorsunuz yer çekimi ivmesinden kaynaklı her zaman aşağıya doğrudur. Çünkü yerin aşağıya doğru çekiyor ya yer çekimi ivmesi. Ağırlık da büyük G ile gösterilirdi. M çarpı kütle çarpı yer çekimi ivmesinden bulunur. Ağırlığın birimi Newton'dur. Bunları da hatırlamış olalım. Bir diğer sorumuz. İfade edilebilmesi için başka büyüklüklerden faydalanan büyüklüklere türetilmiş büyüklük denir. Buna göre aşağıdaki büyüklüklerden hangisi türetilmiş bir büyüklüktür? Şimdi 7 tane temel büyüklüğün dışındakiler ne dedik? Zaten türetilmiş dedik. Kütle, ışık şiddeti, zaman, uzunluk bunlar temel büyüklüktü. Öz kütle ise türetilmiş bir büyüklüktür. Öz kütle küçük d harfiyle gösterildi. Gram bölü santimetre küp müydü? Yedinci sorumuz. Aşağıdaki büyüklüklerden hangisi hem skaler hem de türetilmiş bir büyüklüktür? Hem skaler olacak hem türetilmiş olacak. Şimdi bir kere burada hız vektörel, kuvvet vektörel eledim. Sıcaklık temel eledim. Alınan yol yine türetilmiş değil, uzunluk arkadaşlar alınan yol. Ancak burada enerji hem skalerdir hem de türetilmiş bir büyüklüktür. Dikkat edin, burada alınan yol düşürür biraz. Alınan yol aslında uzunluktur arkadaşlar. Direkt hatta alınan yolun birimi nedir desem metre dersin değil mi? Uzunluk birimi olduğunu anlıyorsunuz burada da. Buna dikkat edin. İşte yer değiştirme, alınan yol, bunlar hep temel, uzunluk.
Ana. Merhaba hocam.
Merhaba.
Kusura bakmayın, birazcık geç kaldım. Şifrenizi birazcık zor buldum. Sabitleyemediğim için.
Tamamdır. Sıkıntı yok dostum. Hoş geldin. Devam ediyorum. 8. soru. Maddenin kristal yapısını inceleyen, bak kristal yapıyı gördüm. Direkt katı hal fiziği olduğunu anlayacaksın. Şimdi katı hal fiziğinde çok yoğun, çok yoğun haldeki maddeler de, kristal yapıdaki maddeler de direkt katı hal fiziği olduğunu anlayacağız arkadaşlar.
Aşağıdaki verilen cümlelerden hangisinde vektörel bir büyüklükten bahsedilmiştir? Vektör yani yön olması lazım. Evet, yön olan büyüklük. Bakın. Boy, uzunluk vermiş. Bu değil. Kütle vermiş. Bu da değil. Sıcaklık yine nedir? Skalerdir. Zaman skalerdir. Ancak dinamometre ağırlığı ölçer. Ağırlık vektöreldir ya da kuvveti ölçer. Kuvvet vektöreldir. Bu da cevabımız oluyor. 10. sorumuz temel büyüklüğün tanımını vermiş. Tek başına ifade edilebilen büyüklüklere temel büyüklük denildiğini söylemiş. Buna göre aşağıdaki levhalardan hangisi temel büyüklüklerden oluşmuştur? Temel. Bu arada temel büyüklüklerin hepsi skalerdi. Temel büyüklükler 7 taneydi. Baktığım zaman zaten ağırlığı gördüm, eledim. İvmeyi gördüm, eledim. Hepsi elendi. Gitti. Burada ışık şiddeti, madde miktarı, zaman üçü de temel büyüklüktür gençler. Aşağıdakilerden hangisi vektörel bir büyüklüğün birimidir? Vektörel. Yani yön olacak. Evet. Şimdi dikkat ederseniz cevabımız bu. Newton ağırlık. 3 kere söyledim az önce. Bunu buldum. Genelde şuna düşersiniz. Pascal neyin birimidir? Basıncın birimidir. Basınç vektörel değil, skalerdir. Bunu unutmayın. Bak, düşüren soru tipi budur. Burada basınç vektörel gibi düşünülür genelde ama basınç skalerdir. O yüzden bunu almıyorum. Burada cevabımız B şıkkı Newton olacak. Aşağıdakilerden hangisi vektörel bir büyüklüktür? Yine zaman değil, bu değil. Işık şiddeti skaler. Onların hepsi skaler. Kütle çekim ivmesi, yer çekim ivmesi dediğimiz nereye doğrudur? Vektöreldir. O da aşağıya doğru olduğunu biliyoruz. İkinci testimiz madde özellikleri testi. İlk soruyla devam ediyoruz. Esnek bir çocuk balonu şişirilip ağzı sıkıca kapatılarak farklı ortamlara konuluyor. Bak, sıcak ortam, soğuk ortam. Balonun sıcak ve soğuk ortamlardaki görünümü şekildeki gibi olduğuna göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Burada dikkat edersen hacmi değişiyor. Demek ki gazların belirli bir hacmi yoktur. Değil mi? Bulundukları yerin hacmine dağılırlardı. Dolayısıyla bir çıkartılır.
Evet, az önce söyledik. Bulundukları ortama yayılır. 2 de doğru. Öz kütle gazlar için sadece sabit basınç ve sıcaklık değerleri altında ayırt edicidir. Evet, zaten bunu hep söyleriz. Öz kütle sorularda da der zaten sabit basınç ve sıcaklıkta gibi. Çünkü sadece bu değerler altında sabit basınç ve sıcaklık altında ayırt edicidir. Bu da doğrudur. Yani cevabım E şıkkı. Evet, geldik biraz da rakamsal örneklere. Hacmi ve kütlesi M olan bir cismin öz kütlesi D'ymiş. Biz şunu biliyoruz. Şöyle bir formülümüz var. M eşittir D çarpı V. M eşittir dV. Bu cismin içine bir oyuk açılıyor. Şimdi gençler bak, elimizde M kütleli bir cisim var. Öz kütlesi D'ydi, V'ydi. Buna oyuk açtığım zaman şöyle cismi düşünelim. Tüm hacmi V. Açtığım oyun hacmine V üstü dersem. Bu kütlede ben oyuk açtım, bir miktar kütleli parçadan V üssü hacminde çıkarttım. Tamam mı bak? V üssü özür dilerim. Yoğunluğu zaten bu parçanın maddenin D'ydi. Oyuk açtığım zaman o maddeden çıkartmış oluyorum. Ne kadar çıkarttım? V üssü hacminde. M eşittir dV'ydi. Sonra bu oyun içine ekliyormuşuz. Bak 4D öz kütleli bir sıvı ile dolduruluyor. Artı öz kütle 4D çarpı yine V üssü kadar. Yani aslında ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi dedim ki başlangıçta kütlesi M'di. Oyuk açtığım zaman o oyun kütlesini çıkarttım. M oyuk. Sonra parça ekledik. M diğer sıvı ekledik. Sıvı. Eklediğim sıvıyı topladım. Bu da toplamda 3M'e eşit olmuş. 3M dediğimiz şey, bak M burada dV'ye eşitti. 3M dediğin şey o zaman 3dV olur. Eşittir 3dV. Biraz daha sadeleştirecek olursam. Şimdi eksi dV üssü artı 4dV üssü burada 3 dV üssü oldu. Buradaki dV'yi karşıya atarsam 2 dV olur. D'leri sadeleştirirsem V üssü eşittir 2 bölü 3 çıkar. Yani cevabımız D şıkkı olur. Var mı sıkıntımız?
Bir dayanıklılık sorusu, üçüncü soru. Aynı maddeden yapılmış, aynı hacimdeki küp, silindir ve kürenin dayanıklılıkları D1, D2, D3'tür. Buna göre D1, D2, D3 arasındaki ilişki nedir? Şimdi normalde dayanıklılık hesaplanırken şuraya yazayım. Dayanıklılık eşittir kesit alanı bölü hacim. Düzgün yükselen cisimlerde arkadaşlar bakın şekil 1'deki gibi küp ve silindir gibi düzgün yükselen cisimlerde dayanıklılık kesit alanı bölü hacim yaptığım zaman biz burada ne görüyoruz? 1 bölü h geldiğini görüyoruz. Bakın kesit alanı bölü kesit alanı ne burada? Pi r kare. Pi r kareyi pi r kare h'a böldüğüm zaman işte dikkat et pi r kareleri gidiyor. 1 bölü h kalıyor. Düzgün yükselen cisimlerde dayanıklılığı bulurken 1 bölü h'tan buluyoruz. Ancak kürenin dayanıklılığında D küre eşittir 3 bölü 4R çıkar arkadaşlar. Yine kesit alanının hacmine böldüğüm zaman mesela şuradaki yarıçapa R dersem kesit alanı pi r kareyi 4 bölü 3 pi r küpe böldüğüm zaman 3 bölü 4R çıktığını görürsünüz. Sonrasında <coughs> burada kıyas yaparsak mesela yarıçapa R dediysem burası arkadaşlar 2R olmuş oluyor. 2R, 2R. Evet. Şimdi birinci ve ikinci şekilde 1 bölü R yapacağım. Son şekilde 3 bölü 4. O halde yazacak olursam bunun dayanıklılığı 1 bölü 2R. Bunun dayanıklılığı 1 bölü 2R. Bunun dayanıklılığı ise 3 bölü yarıçapımızda R olduğu için 4R. 3 bölü 4R onlardan büyük. Yani 3 büyüktür 1 ve 2 eşit. Yani cevabımız B şıkkı olur. Evet, dördüncü sorumuzda bu soruda da gençler düzgün bir kap içinde suya ait kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre grafikten yola çıkılarak 3 tane öncül vermiş. Hangileri doğru olabilir diyor.
Şimdi birinci öncülümüz L bölgesinde kap içerisindeki suyun sıcaklığı artırılmıştır. Şimdi L bölgesi neresi? Burası. Bakın dikkat ederseniz L bölgesinde kütle madde miktarı sabit, madde miktarı sabitken neyi değişmiyor? Kütle değişmiyor. Yani bir ekleme yapılmıyor. O halde hacim nasıl artar? Sıcaklık artarsa hacim artar. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru olmuş oluyor. İkinci öncüle bakıyorum. M bölgesinde su içerisine öz kütlesi, suyun öz kütlesinden farklı sıvı eklenmiştir. Evet, bak parabolik olduğuna göre farklı sıvı eklenmiş. Yoksa birinci bölgedeki gibi düz olması lazımdı. İkincinin de doğru olduğunu anlıyoruz. K bölgesindeki suyun öz kütlesi sabittir. Evet, kütle hacim grafiğinde grafiğin eğimi bize öz kütleyi verir. O yüzden ne deriz? Bu da doğrudur. Yani cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Öz kütle ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Üç tane öncül var yine. Saf katı ve sıvılar için ayırt edicidir. Evet, birinci öncülümüz doğru. Sıcaklık değişiminden etkilenir arkadaşlar. Hatta sabit sıcaklık ve basınç altında ayırt edici özellikle hatırlarsanız. Madde miktarına bağlı olarak değişir. Madde miktarına bağlı olarak değişmez. Yani biz yarım şişe suya biraz daha su eklesek suyun öz kütlesi değişecek mi? Hayır. Hatta grafiğimiz az önce gördüğümüz gibi şurada bakın sabit bir şekilde artıyor. O yüzden bu da yanlış. Öz kütlemiz, eğimimiz sabit. O yüzden cevabımız A şıkkı olur. Altıncı soru. Kütle ve hacim ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Evet. Düzgün geometrili cisimlerin hacimleri formüllerle hesaplanabilir. Evet, zaten formülle hesaplayabiliyoruz. Formülün yanı sıra Yine hesaplanır. Düzgün olmayan cisimlerde hesapladığımız yöntemleri hatırlayın. Şekli düzgün olmayan cisimlerin hacimleri dereceli kap ile bulunur. Evet. Hacim türetilmiş bir büyüklüktür. Evet. Bir cismin kütlesi uzayın başka bir yerinde farklı ölçülebilirdir. Kütle arkadaşlar değişmeyen madde miktarıydı. O yüzden uzaya da gitsen, nereye gidersen git kütle değişmeyecek. Dolayısıyla D şıkkımız yanlıştır. Geldik 7. soruya. Aynı sıcaklık ve basınç altında birbirine karışmayan A, B ve C sıvılarının denge durumları şekildeki gibi şekilde verilmiştir. Buna göre sıvıların öz kütleleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi bir kere ne yapacağım? Direkt bakın. A'nın A mı B mi dersem öz kütlesi büyük olan sıvı aşağıda olur, değil mi? O halde B'nin öz kütlesinin A'dan büyük olduğunu söyleriz. Burada da C daha aşağıda olduğuna göre B'ye göre DC de B'den büyük. Dolayısıyla CBA şöyle ama tersten cevabımız C şıkkı olur gençler. Evet, 8. sorumuz. Özdeş 1 ve 2 kaplarına A ve B sıvıları konulduğunda aşağıdaki görünümü alıyor. Buna göre A sıvısının kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden büyüktür. Evet, bakın dikkat ederseniz bu ne demekti? Kohezyon adezyondan büyük demekti. Burada da adezyon kohezyondan büyüktü. Kohezyon kuvveti sıvı moleküllerinin kendi kendisini tutmasıydı. Adezyon ise yapışmaydı. Farklı moleküllerin birbirini tutma isteğiydi. Birincisi doğru. B sıvısı kabı A sıvısından daha fazla ıslatır. Evet, adezyon ıslatma aynı zamanda. Evet, adezyon kuvveti büyük olan sıvılar daha fazla ıslatır. Yapışır ya. O yüzden bu da doğrudur. A sıvısının yüzey gerilimi B sıvısından büyüktür. Yüzey gerilimi arkadaşlar kohezyon kuvveti sayesinde oluşuyor. O yüzden A sıvısındaki kohezyon kuvveti adezyondan büyük olduğu için A sıvısındaki yüzey gerilimi B sıvısından büyük olacak. Yani cevabım E şıkkı olur. Dokuzuncu sorumuz.
Kütlesi 30 gram, hacmi 15 cm3 olan X sıvısıyla kütlesi 40 gram, hacmi 30 cm3 olan Y sıvısından belli oranlarda karıştırılıyor. Buna göre oluşan karışımın öz kütlesi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi şöyle arkadaşlar, öz kütleyi bulurken M bölü V yapıyorduk. Kütleyi hacme bölüyorduk. Birincisinin öz kütlesi 2. Birisi 2. Diğerinin öz kütlesi ise 40 bölü 30'dan 4 bölü 3. Biz iki sıvıyı karıştırdığımız zaman öz kütle bu iki sıvının öz kütleleri arasında bir değer alacak. Yani 2'den küçük olacak bu D karışım. Kimden büyük olacak? 4 bölü 3'ten büyük olacak. Şimdi bakacağız. Hangi şık olamaz diyor. 2 ile 4 bölü 3 arasında değil. Yani 2'den küçük olacak. 4 bölü 3'ten büyük olacak. Burada bu şıkkı arıyoruz. Şimdi 4,3'ün değeri yaklaşık olarak 1,33 gider. 5 bölü 4'e baktığımız zaman 5 bölü 4 ise 1,2 diye gider. Yani bu şık 4 bölü 3'ten daha küçük bir değer olduğu için biz de 4 bölü 3'ten büyük olması gerekiyor. O yüzden B olamaz deriz arkadaşlar. 10. soru. Aynı maddeden yapılmış K ve L dikdörtgen prizmaları şekildeki gibidir. K ve L cisimlerinin dayanıklılığını kıyaslamak isteyen bir öğrenci bunlara ait niceliklerden hangilerini bilmesi gerekli ve yeterlidir? Neydi dayanıklılığı bulurken? Direkt az önce söylemiştik, düzgün yükselen cisimlerde dayanıklılık 1 bölü yükseklikten bulunurdu. Dolayısıyla yüksekliği bilmemiz kıyaslamamız için yeterlidir. Cevabımız E şıkkı olur. 11. sorumuz. Aşağıdaki şekilde tahta ve demir parçalarının suyun içindeki konumları verilmiştir. Buna göre tahta, demir ve suyun öz kütlesi arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi demirin öz kütlesi suyun öz kütlesinden büyük ki batmış. Öz kütlesi büyük olan maddeler aşağıda olur. Demir büyük sudan. Suyun öz kütlesi de tahtadan büyük ki tahta yukarıya çıkmış. Bu da D tahta diyeceğim. Hangi şıkta var? Demir, su, tahta. Demir, su, Tahta yok mu ne? Heh, A şıkkında varmış. Son olarak 12. soru. Boşken kütlesi M olan kap yarısına kadar su ile doldurulduğunda, şimdi bir kap düşünelim. Yarısı diyor ya, buna da V diyelim. Bu arada şunu hatırlayın. Kütleyi D çarpı V'den bulduğumuzu unutmayın. Şimdi boşken kütlesi M. Buna artı yarısına kadar su. Suyun öz kütlesi 1. Buradaki suyun kütlesi o zaman D çarpı V'den. D'si 1 ise hacmi de V ise 1V'lik kütleye sahip. Yani kabın kütlesi artı suyun kütlesi eşitmiş K grama. Tamam. Buna göre D öz kütlesi, ha yok, son devamı var burada. Tamamı D öz kütlesi sıvı ile doldurulduğunda. O halde bak şöyle aynı kap, kabın hacmi 2V. Bunu da D öz kütlesi sıvıyla doldurduğumda yani M artı 2dV eşittir L gram geliyor. Allah, yanlış yere tıkladık ya. L gram geliyor. Evet. Buna göre D öz kütlesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi şıklara bakıyorum. L, M, K, M var değil mi? Hep şıklarda L, M, K var. L, M, K'yı o zaman elde tutmam lazım. Yok etmem lazım. V'yi yok etmem lazım. V'yi yok etmem lazım. D'yi çekeceğim. O halde bakın. Şurada bence şöyle yaparım. Burası V arkadaşlar. V'yi yalnız bırakırsam V neye eşit olur? K eksi M'ye. Götürürüm. V gördüğüm yere yazarım. Biraz işlem yapacağız. Burada da yazıyorum bak. M artı 2D parantez içinde K eksi M tamam eşittir L. Devamında gençler neyi istiyordu bizden? D'yi istiyordu. Burada artı var. Artıyı öbür tarafa attım. D eşittir. D'yi yalnız bırakacağım. Bak ilk başta bu artıyı eksi olarak diğer tarafa attım. L eksi M bölü D'yi yalnız bırakırsam ne kalıyor L'nin dışında? 2 çarpı K eksi M. 2 çarpı K eksi M çıkar. Yani ne çıktı? Cevabımız hangi şıkta var? C şıkkında var. Cevabımız C seçeneği.